Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Evet arkadaşlar, harfli dövmeler en sonunda geldi. Bu modellerden, bu model, şunlar o harfli dövmeler.
Woohoo!
Sonra yeni modellerimizi de gösterelim. Şimdi bu var. Bu kız var. Bu adam var. Aslan.
Wow.
Joker. Bu bunun adı, bunu bilmiyorum. Kızlı ama bir şey fır, Anubis. Anubis olabilir. Bu var.
Üzgün kadın.
Bu var. Aslan. Kız.
<laughs> Wow, aslan.
Ejderha.
<laughs> Derya kim?
Ejderha kim? Derya kim?
<laughs> Ejderha.
Ejderha. Derya. Aa, Derya. İlk sevgilim ismi. <laughs> Burada da harfler var. Bunlar böyle Latince gibi. Hani böyle go, gotik tarzında.
Bu video tutacak ha. Bu video tutar.
Ne tutar?
Bu video tutar. Ben varım.
Bence de tutar. Bu modeller, bu modeller ve bu model ve bir model daha ve yok. Başka yok. Bu kadar. <laughs> Uğur Taki Tattoo'da düşürdük aşağı. <laughs> Evet arkadaşlar. Crocs terlik süslerimiz. Öbür dövmelerimiz. Uğur Taki Tattoo, çıkın çıkın gelin yapıştıralım.